Hayatı yeniden kurgulayacaksak, yeni bir sayfa açacaksak sadece geçmiş değil, gelecekle de ilgili birkaç şey söylemek lazım. Bu zulmü, bu karanlığı, bu yok saymayı, bu ötekileştirmenin karşısında yeni bir sayfa açmak lazım. 2023'te bu toplumu yok sayan, bu inançları yok sayan, bu kimlikleri yok sayan, kendi siyasal örgütü dışında herkesi düşman kabul eden bu siyasal anlayışa yeni bir ders vermek lazım. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu yürüdüğü yolda yalnız bırakmadan sonuna kadar yanında durmak hepimizin asli görevidir. Bu görev herkesten çok sizin omuzlarınızdadır. Hiçbir şeyden korkmayın. Kimliğinizden korkmayın. İnancınızdan korkmayın. Siyasal duruşunuzdan korkmayın. Göreceksiniz ki bu ülkeye demokrasiyi duruşuyla, vicdanıyla, ahlakıyla getirebilecek tek lider Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. İnancımızla ilgili, siyasal duruşumuzla ilgili bir adım geri atabilme şansımız yok. Bakın görün, seçmenin seçime katıldığı en az orandaki bir seçimde bugüne kadarki Bayraklı'daki rekor oyu aldık. Hiç kimse aklından şunu çıkarmasın. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki bütün vatandaşlarımızın aklında etnik, dini, siyasi bir ayrım yok. O sadece bir zümreye ait, kendi menfaatleri uğruna siyaset yapan şahıslara aittir. Değerli dostlar, Genel Başkan'ın çağrısı var. Dostlarıma çağrımdır diyor. Ya bana katılın ya da önümden çekilin. Biz buradan söz veriyoruz. Bütün gücümüzle, bütün irademizle yanında olacağımıza, bir adım geri atmayacağımıza söz veriyoruz.